Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte havuza atlayacağım çünkü yirmi abone oldum biliyorsunuz ki. İlk önce bir balıklama atlayayım değil mi? Arkadaşlar havuz bayağı sıcak. Havuz bayağı sıcak söyleyeyim. Arkadaşlar iki atlayış yapacağım, sonra da yapacağım. Bir de şöyle diyoruz biz popo simidi. <laughs> Hadi yapalım. <laughs> Çok iyi. Evet arkadaşlar, bir tane daha atlayış yapmak istiyorum. Yine balıklama. Rüzgar çekiyor şu an beni. Evet arkadaşlar, içeride nefessiz kalıyorsunuz. Söyleyeyim. Bayağı zor söyleyeyim. Son da gözümü açamıyorum ya. Simit de kaçmış gitmiş. Simit içine basket olacağım arkadaşlar. Geldik şu an. Evet arkadaşlar, son bir atlayış yapacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Kameraman çekiyor yoruldu. Artık bitirmem lazım benim. Diğer videoda gelecek. Kendim çekeceğim onu. Ya da videomu birlikte çekeceğim. Ya da başkasıyla. Şimdi simitin içine basket olma. Haydi başlasın. Basket. Basket. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bay bay.